Merhabalar, bu videoda YouTube'da standart e, varsayılan ayarları ayarlamayı göstereceğiz. Bu ayarlar sayesinde videolarınızı yüklediğinizde e, sürekli ortak yaptığınız ayarlar varsa bunları tek tek yapmak zorunda kalmıyoruz. Kullanıcı hesabımızı simgeleyen e, sağ üst köşedeki resmimize tıklıyoruz. Burada içerik oluşturucu stüdyosuna tıklıyoruz. Burada kanala tıklıyoruz. Kanalda yükleme varsayılanları var. Buraya tıklıyoruz. Şimdi mesela gizlilik e, genel ise, yani herkesin izlemesini istiyorsanız genel kısmında kalacak. İstemiyorsanız liste dışı veya özel seçebilirsiniz. Artık videoyu yüklerken o seçiminiz geçerli olacak. Kategori, ben genellikle bilgisayar ve matematik alanında e, videolar yüklediğim için eğitim bölümünde, yani tek tek seçmiyorum, hep eğitimde kalıyor. Tabii başlık, açıklama videodan videoya değişeceği için e, bunlara dokunmuyorum. Ama e, mesela hep yemek videosu çekiyorsanız şuraya işte yemek tarifi gibi ortak bir etiket yapabilirsiniz. O etiket otomatik e, videolarınızda gelir. Yine burada otomatik yorumlara izin ver, e, reklamlarda para kazan, tek tek e, reklamlarda para kazan seçmenize gerek yok. Burada seçerseniz e, otomatik o seçili hale gelecektir. Gördüğünüz gibi bu ayarları yaptığınız zaman e, videonuzu yüklediğinizde artık bu ayarlar otomatik seçili olacak ve tek tek uğraşmaktan bizi kurtarmış olacak.